Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Pet Simulator doksan dokuzda alabileceğiniz en kolay huge'leri göstereceğim. O zaman zaman kaybetmeden hemen videomuza geçelim. Bildiğiniz üzere Preston yeni daycare getiriyor arkadaşlar. Bunun için huge petlerinizi saklayın falan demişti. Ben de bunun üzerine bir video yapmak istedim arkadaşlar. En kolay çıkartabileceğiniz huge'leri göstereceğim bu videoda. Yani ben <laughs> gördüğünüz üzere bayağı huge biriktirdim yani. Benim açımdan bir sorun yok arkadaşlar. Her türlü her şeye hazırım ben. Gayet gayet iyi. Kaç tane, bir altmış yetmiş tane bir huge biriktirdim arkadaşlar. Bunlardan daycare'dan iyi bir şey geleceğini düşünüyorum. Tabi böyle huge falan biriktirip daycare'dan çöp falan da verebilir arkadaşlar. O yüzden bilmiyoruz. Bu arada arkadaşlar bir önceki Pet Simulator doksan dokuz videomuzda bir bir milyon çekilişimiz vardı arkadaşlar. bir milyon elmas çekilişimiz. Onun kazananını da hemen şimdi açıklıyorum. İşte kazananımız Umut Topal üç arkadaşlar. Umut, hayırlı uğurlu olsun diyeyim, hemen YouTube yazalım. Hayırlı uğurlu olsun kral. Hemen bir milyon elmasını da gönderiyorum. Arkadaşlar bu videoda tam tamına beş milyon elmas çekilişi yapıyorum. Evet, doğru duydunuz, beş milyon elmas çekilişi arkadaşlar. Bu videonun herhangi bir yerinde bir kod söyleyeceğim arkadaşlar. O kodu yazmanız gerekiyor yorumlara. Hem kanalıma abone olup hem de videoya like atıp o kodu yazıp Roblox isminizi de yanına yazıyorsunuz arkadaşlar. Diyelim ki kod ne? Ponçik, tamam mı? Ponçik, abone oldum, bildirimleri açtım. Yanına da yazıyorsunuz Roblox isminiz. Mesela şurada et ne benim bombalı adam mesela. Ben olsam bombalı adamı yazacaktım mesela. Bu şekilde de beş milyon elmas ödüllü çekilişimize katılabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada daha fazla çekilişlerden yararlanmak isterseniz açıklamalar kısmında Discord sunucumuza da gelebilirsiniz arkadaşlar. Orada böyle her gün iki milyon bir milyon elmas çekilişi yapıyoruz arkadaşlar. Neyse, lafı fazla uzatmadan videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bildiğiniz üzere burada, yani bu kalenin içerisinde iki tane huge var. Yani ben en kolay olanlarını göstereceğim. Tabi de mesela burada da bir tane huge vardı. Hatırlarsanız ben videoda falan bayağı çıkarmaya çalışmıştım. Bu kesinlikle çok zor arkadaşlar. Çünkü buraya huge gelecek. Sen o huge'u o şansa çıkartacaksın. O kadar fazla biletin olacak. Oho. Yani Spinny Wheel hiçbir zaman tercih etmeyin arkadaşlar. En iyileri bu Crystal Chest'ler ya da o tek chest'ler arkadaşlar. Onlara da geleceğiz zaten. Bakın. Bu bayağı iyi arkadaşlar. Yani şu an bunun şansı arttırıldı arkadaşlar. Yani bir bin, iki bin tane açtığınızda garanti bir şekilde geliyor. Zaten son adada, yani tek adasında son adada A F K bırakırsanız <laughs> gördüğünüz üzere ben de bin iki yüz tane falan olmuş bundan. Bunları da başka bir videoda açmak istiyorum ben. Yani bin beş yüz tane key açılımı yapacağız. Yani çıkar diye düşünüyorum arkadaşlar. Çıkıp çıkmadığını da orada görürsünüz zaten. Yani şansınız varsa çıkar. En kolay huge'lerden birisi bu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci kolay çıkan huge'ümüze geldik. Yani diğerleri nispeten daha kolay çıkan diyeyim arkadaşlar. Yoksa Preston hiçbir şeyi bildiğiniz gibi vermiyor yani. Böyle Uğraşıyorsun uğraşıyorsun ama ben Pet Simulator doksan dokuz veya Pet Simulator oynadığım hayatımda hiçbir kere böyle ne bileyim bedavaya çıkan huge'lerden böyle para yatırmadan free to play olarak çıkaramadım. O benim şanssızlığım. Aranızdan belki çıkaranlar vardır. Yani çıkaranlar varsa yorumlara yazsınlar. Ben de birazcık üzüleyim arkadaşlar. Bana neden çıkmadı diye. Ama bakın şu bin beş yüz anahtarı açacağım. Bu videoyu da atacağım arkadaşlar. Ya bir, bir moral olsun ya. Bir bunun önden bir moral olması için de bir yüz like atabilir misiniz be arkadaşlar? Bir yüz like atarsanız cidden çok ama çok mutlu olurum arkadaşlar. Bu huge'umuz arkadaşlar Fire Horse, yani kırk beşinci adamızda olan huge Fire Horse arkadaşlar. Yani ikinci olarak bunu seçtim. Neden? Çünkü e, bu haritada, yani bu dünyada çıkanlardan en kolaylardan birisi bu. Hemen bir deneyelim isterseniz arkadaşlar. Şimdi buraya nasıl girmelisiniz? Burada nasıl daha hızlı kasarsınız ve nasıl daha kolay huge Fire Horse'u çıkarabilirsiniz? Onu göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an hepsini taktım. Yani takmanız gerekenlerden birileri şu en iyileri. Yani bu şeyleri, eksklusifleri falan takmayın arkadaşlar. Eğer bir tane çok güçlünüz varsa ve diğerleri de o kadar güçlü değilse, yani diğer petleriniz, yani yüzde doksan beşliklerden kullanabilirsiniz ama seksen beşlikler varsa direktmen çıkarın arkadaşlar. Çıkarmazsanız daha az vurursunuz, onu size söylemiş olayım. Evet, şu an ben tüm doksan beşliklerimi taktım arkadaşlar. Neden? Çünkü burada benim bir tane iki yüz doksan dört milyonluğum var arkadaşlar. Gayet iyi. Arkadaşlar enchantlarınız, e, böyle de olabilir. Yani Treasure Hunter, e, iki tane kritik, bir tane tap power falan da olabilir eğer güçsüzseniz. Yani ben, e, normal güçte, ortalama güçte olanlar için göstermeye çalışacağım. Şimdi bir tane kritik, bir tane strong pets, bir tane Treasure Hunter'ınız illaki olması gerekiyor arkadaşlar. İsterseniz iki tane critical da yapabilirsiniz arkadaşlar. Ama iki aynı kitaptan değil de bir farklı kitaptan takmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Çünkü iki tane aynı kitaptan takarsanız bunun yüzde oranı bayağı bir düşüyor arkadaşlar. Ee, başka takabileceğiniz speed var. Speed çok önemli. Çünkü petleriniz daha da hızlı hareket ediyor arkadaşlar. Ee, açıkçası diğeri çok önemli değil. Yani bu fark etmez. Ben buna elmaslar takacağım. Yine her türlü elmasımızı direkt cukkalayalım, oradan bir elmasımızı da alırız diye düşünüyorum. Ee, potlarımıza gelirsek bir tane hasar iksiri, bir tane Treasure Hunter arkadaşlar ve en önemlisi hız iksiri. Hız iksiriyle daha hızlı kırıyorsunuz. Ne kadar hızlı kırarsanız o kadar fazla şansınız var arkadaşlar. Yani şu anlık böyle. Ee, enchantlarımız böyle arkadaşlar. Potlarımız dediğim gibi altta gözüküyor zaten. Bir de yemek olarak da şunların hepsinden kullanıyorsunuz. Direkt o hepsinden yiyin arkadaşlar. Hepsinden yedikten sonra zaten her şeyiniz iyi durumda. Direkt girebilirsiniz yani, hazırsınız Chest Rush'a girmek için arkadaşlar. Hop, selamünaleyküm. Ben bir speedrun yapayım hemen. Oh. Oh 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 oh. Gelsin gelsin.
Allah. Tamam, işte olay budur arkadaşlar. Bakın. Of of of. Yok et yok et yok et. Arkadaşlar ben burada kasıp geliyorum. Yoksa bu bayağı uzun sürecek. Ben hemen burada birazcık A F K'yim. Evet arkadaşlar, son on saniye kaldı. Vallahi burada da bayağı kastık. Bakalım iki nokta otuz bir bin çıkarılmış bundan. Yani en kolayını zaten ilk başta gösterdim ben. Buradan da çıkması kolay yani. Yani diğerlerine göre kolay tabii ki de. Preston <laughs> bildiğiniz üzere vermiyor arkadaşlar. Yani e, bayağı bir loot topladık arkadaşlar. dört yüz altmış bir loot. Yani buraya da istediğiniz zaman böyle canınız mı sıkıldı, hiçbir şey yok mu? Gelin burada kasılın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, üçüncü huge'umuz bayağı bir gizemli bir yerde arkadaşlar. Yani bunu bilmeyenler için de koydum açıkçası. Yani bu bilinmiyor, kolay olup olmadığı bilinmiyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bu klasik hobilerde huge çıkma şansı var arkadaşlar. Bakın şimdi hemen giriyorsunuz bu hobilere, bakın şu chest var ya. Hemen şöyle yanına gidelim. Bak ışınlanacağım. üç, iki, bir, tak hop. Bak baba pro biliyor oğlum. Bakın arkadaşlar, burada iki bin yedi yüz otuz kişi bunu çıkarmış. Yani bu yine kolay olabilir. Nispeten kolay olabilir demek istiyorum. Şimdi hemen bir açayım bundan. Oh my god. Huge'u çıkardık arkadaşlar. Neyse, burası sıkıcı olmaya başladı. Ben gidiyorum. Bunlardan böyle bayağı var arkadaşlar. Böyle obilerde var galiba bunlardan. Bir bakayım hemen. Burada da var mı? Bakalım. Ve burada var aynen. Çoğu bir de var arkadaşlar. Bunları da isterseniz deneyebilirsiniz. O zaman hemen dördüncü huge'ümüze geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dördüncü kolay huge'ümüz için Tech World'a geldik ve gördüğünüz üzere karşınızda teknoloji sandığı. Let's go. Evet arkadaşlar, yani Crystal Key ile açılan sandık gibi bu da tek key ile açılıyor. Bundan da kolay bir şekilde huge çıkıyor arkadaşlar. Ben yani iki buçuğun üstünde olanlar Preston'ın oyununa göre kolay benim için arkadaşlar. Yani denenebilir olan şeyler. Mesela bu denenmez aga. <laughs> iki yüz beş bin tane biletiniz olsa da bu denenmez. Neden denenmez? Boş. Yani burada harcayabilirsiniz zamanınızı. Diğer tarafta, yani bir önceki dünyada dediğim yerlerde harcayabilirsiniz. Vakitinizi geçirebilirsiniz. Bu arada arkadaşlar şimdi kodu söylüyorum. Bu kodla beş milyon elmas kazanma şansınız olacak. Kod huge arkadaşlar. Huge yazarak beş milyon elmas çekilişine katılabilirsiniz. Tabi yorumunuzun yanına Roblox isminizi de yazmayı unutmayın ha. Ve arkadaşlar beşinci olarak ise karar veremedim açıkçası. Yani Daycare'dan bu U F O'yu alabilirsiniz isterseniz ama bu bayağı zor yani bunu düşünmeyin bile. Sadece koymanızı tavsiye ederim yani böyle koyun buraya arkadaşlar. Burada daycare'da kalsın. Yani hiçbir zarara uğramazsınız. Direkt daycare'da kalsın. En azından yüz k falan elmas da alırsınız arkadaşlar. Her türlü işinize gelir. Şurada bir tane elmasla açılan bir tane daha var arkadaşlar. Ama o on binde bir olduğu için yani zor. Yani e, videomuzu burada bitirmek istiyorum.
E, aktif huge'lerden zaten bir şey çıkmıyor. Yani imkansız. Ben burada beş gün A F K bıraktığımda, üç gün A F K bıraktığımda çıktı. Hatta şu Game Pass'iniz falan yoksa hiç çıkmıyor arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Güncelleme üç gün sonra geliyor arkadaşlar. O zaman hayırlı sahurlar. Bu videoyu akşam çekiyorum. Bilmiyorum ne zaman yüklerim. Şimdi yüklersem hayırlı sahurlar. Yarın yüklersem hayırlı iftarlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, video bitti. Eğer böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Piu.